Sadaka vermek. Ya Aşure günü kim sadaka verirse bir sene boyunca veremediği sadakaların tümünü ödemiş olur. Uhud dağı miktarınca sevap olur. Kıyamet gününde mizanında bulunur. Rey memleketinde bir kadı vardı. Aşure günü ondan birisi sadaka istedi, o vermedi, kovdu. Bir Hristiyan gördü, o Hristiyan gel dedi, ben vereyim, verdi. O gece o kadı efendiye, bu 800-900 sene evvelki kitaplarda yazıyor bu. O kadı efendi rüyasında cennette köşkler gördü. İki tane saray gördü. Ya Rabbi bunlar kime nasip olacak derken nida geldi. O fakire sadaka verseydin aşure günü hürmetine sana nasip olacaktı. Ama kaçırdın, o Nasrani'ye nasip oldu. Ya Nasrani Hristiyan nasıl cennette sarayı olur? Uyandı. Panikle uyandı. O Hristiyanı gitti buldu. Dedi ki dün ne kadar sadaka vermiştim, ben sana onu geri vereyim. Sevabını bana iade. Ben öyle enayi miyim, avanak mıyım dedi. Bana dün dedi iman nasip oldu. O imanla, İslam ile beraber o garibana aşure günü yardım ettiğim için, sadaka verdiğim için Allah bana iman nasip etti. O senin gördüğün iki sarayı ben de gördüm dedi. Ben verir miyim sana dedi. Enayi miyim dedi. Hey gidi kadı efendi, kocaman kavuğu koymuşsun kafana ama orada bir aşure günü bir Hristiyan İslam'a döndü de sen orada köşkleri sarayları kaçırdın. İlimle de olmuyor bu işler. Amelle oluyor bu işler. Tamam mı kardeş? Evet. Mısır'da elbisesinden başka bir şey olmayan garip bir adam. Efendim, aşure günü gitti nereye? Amr İbni As Camisi'ne. Amr İbni As Camisi nerede? Söyle bakayım. He? Orada çok büyük bir cami. Duaların kabul olduğu cami. Bir kuyu var. Kuyuyla kapının arasında ben oturdum öyle bir kere. Kahire'de. Mısır Kahire'de Amr İbni As Hazretleri'nin camisi var. Bazı rivayetlerde kendi de mihrabın solunda orada gömülü. Büyük fitneler oldu. Mezarı onun için çok açık etmiyorlar. Şimdi orada o zat sabah namaza geldi. Kadınlar da orada camiye hiç sokulmuyor o zaman. Bir tek aşure günü ziyarete giriyorlar. Adamın da üzerinde elbisesinden başka bir şey yok. Gariban. Bir kadın geldi dilenci, dedi Allah için aşure günü hürmetine bir şey ver. Ya dedi hiçbir şeyim yok, bir elbisem var. Ama bekle dedi, namazlarımı, ibadetlerimi bitireyim, eve gideceğim, benim peşime gel. Çünkü şimdi elbiseyi verse donsuz kalacak. Dedi eve gel, bu elbiseyi vereyim, ne yapıyorsun? Kadın peşine kadar geldi. İçeri girdi, üzerini çıkarttı, elini uzatarak kapıdan verdi. Ondan sonra o mübarek zat o gece rüyasında cenneti gördü, bir huri gördü, şaşırdı, sen kimsin? Ben cennetteki Aşura isimli zevcenim dedi. Seni bekliyorum dedi. O verdiğin sadaka ile cenneti kazandın vesaire vesaire. Adamcağız bir rüyadan uyandı, evin içi cennet kokuları, misk amber dolmuş. Koku nereden geliyor belli değil. Allah. Dedi ki ya Rabbi, bu rüya hak ise bana sen gösteriyorsun. Rüyayı gösteren de melekler. Bu rüya hak ise ben bu dünyayı daha neyleyeyim? Şu anda ruhumu kabzeyle dedi. O anda vefat etti. Ne adamlar varmış be. Neler görmüşler. Dünyada cennete girmişler be. Kokuları almışlar, yemişler, içmişler. Biz ahirete bile gireceğimiz belli değil. Sadaka. Aşure gecesinin yardımı, gününün yardımı başka şeye benzemez.